Merhaba gençler, ben Profesör Doktor Mehtap Özkur. Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Biz Tıp, Sağlık Bilimleri Fakültelerimiz ve Sağlık Meslek Yüksekokulumuzla sağlık temalı bir üniversiteyiz. Sanko Üniversitesi iki bin on dört yılında kuruldu. Sanko Üniversitesi Sani Konukoğlu Uygulama ve Araştırma Hastanemiz ise bin dokuz yüz doksan altı yılında sağlık hizmeti vermeye başladı. Hastanemiz altı yüz yatağı, genç, dinamik ve deneyimli kadrosu ile Türkiye'nin en büyük üniversite hastanelerinden biri. Tıp fakültemiz ise öğrenci başına düşen öğretim üyesi sayısı itibariyle yine ülkemizin sayılı üniversiteleri arasında. Üniversitemiz ve hastanemiz Gaziantep'in en hareketli bölgesinde bulunmakta. Tiyatrolar, sinemalar, A V M'ler, restoran, kafeler ve her türlü ulaşım ve konaklama olanaklarına yürüyüş mesafesi konumundayız gençler. Ve bu merkezi oturumu aslında öğrencilerimize büyük kolaylık sağlamakta. Biz ana dilimizde tıp eğitimi veren bir üniversiteyiz. Ama öğrencilerimiz tıp eğitimlerinin ilk üç yılında genel ve mesleki İngilizce olarak yoğun İngilizce eğitimi almaktalar. Çünkü hedefimiz öğrencilerimizin hekimlik yaşamlarında güncel bilimsel yayın ve gelişmeleri kolaylıkla takip edebilmeleri ve tıp dünyası ile etkin iletişim halinde olabilmelerini sağlamak. Bildiğiniz gibi gençler, tıp fakültesi eğitimi altı yıl. İlk üç yılında öğrenciler temel tıp eğitimini alır ve genel olarak ancak dördüncü sınıftan itibaren kliniğe veya hastaneye geçerler. Ve burada hasta ve hastalığıyla karşılaşırlar. Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ise öğrencilerimiz birinci sınıfta kliniğe adım atarlar. Hocalarının gözetiminde polikliniklerde hasta hekim ilişkisini görür, deneyimlerler. Bilindiği gibi gençler, sağlık hizmetlerinin yürütülmesi, sağlığın çeşitli branşlarından profesyonellerin uyumla bir arada çalışmasını gerektirir. Bu bağlamda tıp öğrencilerimiz ilk yıllarından itibaren Sağlık Bilimleri Fakültemiz öğrencileriyle interdisipliner çalışma yeteneklerini geliştirmekte, uyumlu bir ekip, bir takım olabilme becerisini daha öğrenciyken kazanmaktalar. Tıp Fakültesi öğrencilerimiz branşlarının uzmanı olan öğretim üyelerinin rehberliğinde güncel teknolojinin bütün olanaklarıyla donatılmış sınıf, laboratuvarlar ve her çeşit mesleki uygulamanın yapılabildiği, Türkiye'de az sayıda üniversitede bulunan simüle hasta modellerinin yer aldığı yüksek teknolojili simülasyon laboratuvarlarında eğitimlerinin gerektirdiği bütün süreçleri birebir gözlemleyebilir ve deneyimleyebilirler.
Kütüphanemiz gençler, öğrenci başına düşen elektronik kitap sayısında vakıf üniversiteleri arasında dördüncü sıradadır. Üniversite binası ve hastanemizde yedi yirmi dört hizmet veren, güncel teknolojinin bütün olanaklarıyla donatılmış okuma salonlarımız ve grup çalışma odalarımız bulunmakta. Sanko Üniversitesi öğrencilerini uluslararası arenada söz sahibi, yurt dışında kariyer yapmış Türk bilim insanlarıyla bir araya getirmek, vizyonlarını genişletmek, birlikte projeler geliştirmelerini sağlamak için düzenli bilimsel aktiviteler düzenlemektedir. Ve biz Sanko Üniversitesi olarak öğrencilerimizin yazları söz konusu kıymetli Türk bilim insanları ve her geçen gün sayısı artan Erasmus partneri üniversite öğretim üyeleriyle bilimsel ve mesleki çalışmalar yapmalarını, deneyimlemelerini güçlü bir şekilde teşvik ediyor ve meyvelerini alıyoruz. Eğitimleri dışında tabii ki öğrencilerimiz kişisel gelişimleri için, streslerini atmak için yıl boyunca çeşitli sosyal faaliyetlere de katılırlar. Sanko Üniversitesi öğrencilerimize bu konuda gerekli bütün olanakları büyük bir cömertlikle her zaman sağlamıştır. Siz aday öğrencilerimizi Sanko Üniversitesi ailesinde görmekten büyük mutluluk duyacağız.